Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Brawl Stars'ta en en oynayamadığım karakterlere bakacağız. Yani aslında ben o kadar o kadar kötü oynamam ama gerçekten karakterler arasında ya bayağı bir oynayamadığım karakterler var ama e, neyse. <laughs> Şimdi hemen oynay- bir tane oynay oynayamadığım karakter bulayım hemen. Ha, Meg Meg. Abicim ben bu Meg'le neden oynayamıyorum acaba? Sözde efsanevi. Ama ben bu Meg'le hani oynayamıyorum. Allah'ım zaten karşıya gelen komputa ee, pek güzel yani bize göre neyse işte. Ben ben, ben neden konuşamıyorum? Ah. Ben ee, evet. Ah! Ah! Evet, Dynamike abim lütfen beni bırakır mısın? Evet. E, Dynamike abim beni bırakmadı. Hayır! Ay, tik. <laughs> Aferin. Ay. Anam ya. Gelsene top. Ee, pekala ben burada kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım abi? Abi Max al şu topu. Aa, ne ay ya dibimde olduğunda unutmuşum. Ama aslında karakter güzel ama işte bence buna bir ba- ba- buff getirmeleri gerekiyor. Hani eskiden es eskiden karakter daha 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 güçlüydü, oynanabiliyordu. Ee, ben de Dynamike bombasına mı öldüm en son attı? Ya! Aa, gol attım. Yok artık. <laughs> Niye bu kadar kolay bir gol oldu? <laughs> Evet ya bu maç çok uzun sürecek ama abiciğim. <clears throat> Evet. Nasıl gol atılmaz adlı çalışmamız. Aa! Allah'ım bir de bu formu çok kötü. Evet. Eğer bizim şey adı neydi be? He, adını unuttum. Bizim Max eğer diğer takıma pas vermeseydi belki güzel olabilirdi. Ama maalesef. Yok, bizim Meg illa diğer takıma pas verecek. Leon abime. Leon abime pas verdi. Hayır! Hey! Alamazsın. Öf ama ya o topları kalmalarını istemiyorum. Eyvah eyvah eyvah. Alın alın size. Ama videonun uzaması çok fazla istemiyorum ama. Aa. Aa, ya biz onu nasıl nasıl öldüremedik Max acaba? Acaba acaba. Aa! Hayır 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 hayır. Kaç kaç Max kaç. Aa! Ben ne yaptım böyle? Yani kötü anladım. Ya, ya nasıl nasıl öldüremediniz? Mer mermi de zor olmadıysa sorun yok ama.
Evet, mecburen kupada düşmek zorundayız. Neyse. Sonraki oyn oynayamadığım karakter bu. Evet arkadaşlar. Bu. Ben neden bununla oynayamıyorum onu da bilmiyorum. Orada bir maç üç üç dakika mı sürüyordu? Evet, mükemmel. Çok mükemmel. Ee, şey. Şu an bu arada gerçekten arkadaşlar bil, bilerek, bilerek kötü oynamış taklidi yapmıyorum. Nereye oynayamıyorum? Şöyle ben... A ha? Ne oldu orada? Belki şöyle bir ulti atarsam güzel olabilirdi ama değil tabii. Değil. Yok artık bunu atarsam ee, bu çok kolay oldu. Şey ee... Neyse. <laughs> Dur arkadaşlar, ben bunu tek tek oynamak istiyorum. Pek bir şey anlaşılmadı. Allah'ım, evet, bu sefer kaybedeceğiz. Normalde kötü oynarım ama nedense bu videolarda bir garip bir şey oluyor. Hadi bakalım. Evet, en sevdiğim şey tabii ki Frank alıp kaleye koşmaktır. En sevdiğim şey Frank alıp kaleye koşmak. Boş zamanlarımda kaleye, kaleye koşuyorum çünkü. Ulan bizim neden Frank'le maçlarımız bu kadar rahat geçiyor acaba? Neyse, tamam tamam. Ben şu ana kadar bir kere bile vurmadım galiba. Evet, bakın şimdi <laughs> kötü oynadığımı nereden anla anlarsınız adlı çalışma. Evet, Kit, Kit bayağı güzel bir şey yaptı. Ee, yok yapmamış. Ha, top bende. Önce top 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 niye kaçıyor? Arkadaşlar bence hastayım. Aa! Allah oh! Nasıl o gol? O nasıl gol girdi? Frank ee, ay bronz bir oldu. Şimdi arkadaşlar, eğer benim kötü oynadığım karakter listesi yapıyorsak buraya girmeyi hak edecek kim olabilir ki? Her şeyle. Çünkü ben düşmanların dibine girmekten korkan biriyim. O yüzden Shelly ile oynayamıyorum, evet gerçekten. Karşıya da kesinlikle yenebileceğim bir komp geldi. Belki şöyle yandan yandan gidersem ki bir şey yapabilirim. Ya evet, gördünüz gördünüz. Mükemmel mükemmel müthiş bir oynayış.
Şu Tara'yı tekrar almayı deneyeceğim. Aa Tara! Bir gel Allah'ım. Evet Frank, lütfen al onları. Hayır! Ay, ay tamam. Tamam, bizim Mortis, Mortis bayağı güzel bir hareket yaptı. Mortis iki var. <laughs> Pekala. Şu, belki şunu yenebilirim. Biraz daha dibine girersem. Ya! Aa! Niye yapamıyorum abi ben? Olmuyor. Abi ben bu neden Shelly'yle oynamayı beceremiyorum? Ya! Hayatımda ilk defa Shelly'yle bir kişi, <laughs> bir kişi öldürdüm. Herhalde. Evet evet. O yok artık, ne oldu? Topu, topu bana verdi. Bir de atma ihtimalim yüzde sıfır. Öylesine gidiyordum. Neyse en azından ulti, ultisi gitti. Acaba biraz da kaleye mi baksa diyorum. Ya kaleyi neden bana verdiniz acaba? Frank Bey varken. Neyse. Çok güveniniz tam oynayışımı. Aa! <coughs> Ay eyvah. Hıçkırık. Neyse. Ya! Evet, evet. Gene kupa düştük. Evet. Mükemmel.
Let's go get it.
İşte böyle de gördüğünüz, görmüş oldunuz. Bir de bende olmayan karakterden birkaç tane örnek vereyim. Bende olmayan karakterden bakayım hemen. Aha, Mortis. En azından şöyle kostümlü bir halini oynayalım. Adam kostüm nerede? Aa? Hokeyci Mortis gitti mi? Yoksa ben mi kör oldum? Abi Hokeyci Mortis Hokeyci Mortis nerede? Abicim sonsuza kadar sonsuza dek gelmemiş miydi? Neyse. Birazcık boş yaptım ama neyse. Evet. <laughs> Ya ben Mortis'le yani bilmiyorum, çoğu kişi ne bileyim ben o herkesin kastığı karakterlerin tersini kasıyorum. Öyle bir durum var. Evet, gördüğünüz ultimi atışından herhalde. Bir kişi bile öldüremedim. Hepsi diğerlerine gitti. Belki şöyle dalarsam bir şeyler yapabilirim. Ama abi ya ben normalde kötü oynuyordum. Neden? Hatta hep böyle oluyor arkadaşlar. Ah ana. Ne oluyor?
Heh. O zaman benim... Ha ben neden Tara Tara koymadım? Ana. Evet arkadaşlar, şimdi Tara'yı koymayı düşünüyorum. Ama evet evet, evet bak gördünüz. Ben muhtemelen artık ultimi de boş harcamışım. Ha, harcamamışım ama, ama efekt sesi geldi. Evet, e, buradan itibaren herhalde kötü, kötü oynayışlarım başlıyor. Aa! Colette Colette ne yaptı? Colette Hanım acaba ne yaptınız? Ne bileyim yani. Ee, birazcık fazla mı iyi, iyi oynadınız bir bota göre acaba? Acaba acaba. Aa, ne oluyor? Her şeyi atıyorum şu anda. Evet. Rastgele tuşlara basıp bölüm geçmek taktiği işe yaramadı. Ay yok artık. Bu Colette neden anca ulti basıyor? Eh, eh. Aa! Ama şu Colette keşke bizim takımda olsaydı. Hayır. Öf. Ne güzel. <laughs> Şey anımı kaçırdım ya. Aa, kazanmışız. Bir de ben bu listeye Tara'yı eklemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Aslında birçok karakter var. Son bir karakter ekleme hakkım kaldı çünkü video bayağı uzadı. Ya o kişi ya Tara ya da Hank. Ha, Tara olsun, Tara Tara. Ben ben bir şey bir savaşçı deneyeceksem hiçbir zaman normal haliyle oynamam. Tabi eğer yirmi, sadece yirmi dokuz elmas kostümü varsa o zaman ben işte evet, anladınız. Evet, mükemmel gösterebileceğim bir modu geldi. Zaten kısa sürüyor. Tabi eğer ölürsem eğer. Hemen şuradaki kutular alalım. Şu Jessie. Aslında e, belki kazanabilirim bile. Çünkü düşmanlar pek. Hemen şuradakini almak istiyorum. Allah'ım orada aha Meg var. Abicim senin de robot. Bu botlar neden vurmuyor? Abicim. Bak lütfen botlar iyi oynayın. Bakın videonun konusu kötü oynadığım karakterler lütfen. Allah'ım ölmek için uğraşıyorum burada. Eşim öldürür müsün? <laughs> Aa! Ama tabii böyle bilerek ölme, ölmek olmazdı tabii. Gerçekten öl ölmem gerekiyor. Şöyle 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 alalım. Anam hayır hayır hayır. Ama ben kazandım niye? Abi ben neden kazandım? Neyse arkadaşlar ama siz emin olun ben normal bir Tara olan hesabımda, aa benim Tara olan hesabım var. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.